Milli ekonomi modeli kaynaklı projeleriyle seçim gündemine yön veren Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Habertürk T V'ye konuk oldu. B T P lideri programda projelerini anlattı, Türkiye gündemini değerlendirdi.
Bu akşam Türkiye'nin Seçimi iki bin on beş programında Bağımsız Türkiye Partisi lideri Profesör Doktor Haydar Baş'ı ağırlıyoruz.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Habertürk T V'de yayınlanan Türkiye'nin Seçimi iki bin on beş programına konuk oldu. B T P lideri programda seçim sürecine damga vuran projelerini anlattı, Türkiye gündemini değerlendirdi. Biz bir vaatte bulunmuyoruz, projemizi anlatıyoruz diyen Haydar Baş şunları söyledi.
beş bin lira asgari ücret vermemizin temel esprisi, e gidiyoruz bir arkadaşımızın, işçi arkadaşımızın, memur arkadaşımızın, emekli arkadaşımızın hülasa hiçbirinin geçimi yerinde değil.
Hı hı.
Efendim ekmek alacak parası yok. Yoğurt alacak parası yok. Şeker alacak parası yok. Hepsi gidiyor, dikkat ederseniz eskiden bakkallara yazdırırlardı. Şimdi plastik kartlarla beraber bu işi görüyorlar. Bankalardan kart alıyorlar.
Hı hı.
Hesaba borç olarak yazdırıyorlar. İnsanlar gırtlağına kadar borçlanmışlar. Onun için bunun önünü açmamız lazım. Neyle açacağız? Devlet baba görevini görecek ve ona asgari ücreti beş bin Türk lirası verecek. Memur en azından beş bin lira.
Nasıl olacak? Nasıl verecek devlet bu, bu miktarı, bu maaşı?
Ha, bu maaşı vermesi için devletin bir geliri olacak.
Evet.
Bu gelir nedir? Biz şu andaki e, rakam itibariyle iki trilyon Türk lirası kazancımız var. Ama uyguladığımız sistem gereği bu iki bin iki trilyon paranın karşılığında, yani gelirin karşılığında paramızı devreye koyamıyoruz.
Hı hı.
Global güçler dediler bize ki otuz beş seneden beri siz kendi paranızı basamazsınız. Konvertibil olamazsınız. Yani paranız konvertibil olamaz. E ne olacak? Benim dolarımı alacak, hazinenize koyacaksınız. Bunun mukabili paranızı ancak o şekilde basarsınız. Bu bir esarettir.
Hı hı.
Yani cebimizde bulunan para bize ait değildir. Kime aittir? Doların sahibinedir.
Haydarbaş hocamıza ihtiyacımız var.
Dünyanıñ Haydarbaş hocamızıñ sistemine ihtiyacı var.
Ne mutlu Türküm diyene!
Rus parlamenterlerin ne mutlu Türk'üm diyene demesiyle ilgili soruya da cevap veren Haydar Baş, Ruslar Rusya Haydar Hoca'ya muhtaç diyor dedi.
Rusya'nın meclisinde beş saat konuştum.
Onu da soracaktım. Reklamlarınızda da oradan o ne mutlu Türk'üm diyene kürsüde değil mi? Oradan kullanılan bir bölüm reklamlarınız televizyonda da.
Evet, Jirinovski bu adam bir numaralı Türk aleyhinde bulunan bir insan derlerdi.
Hı hı.
Şimdi bir numaralı Türk dostu.
Neden davet ettiler sizi Rusya'ya?
E benim tezimden dolayı onları ayağa kaldıran benim. Kendileri diyor ki dünya Haydar Hoca'ya muhtaç.
Rusya Haydar Hoca'ya muhtaç.
Terörle müzakere sürecini de değerlendiren Haydar Baş, açılım Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerinin Müslüman yaparak Türk milleti şemsiyesi altında topladığı etnik grupları yeniden darmadağın etmektir diye konuştu.
Batı'nın soykırım dediği Hacı Bektaş'ın o Rumları, Ermenileri, Yezdani, Kerdanileri Türk yapmasıdır.
Hı hı.
Gönülden Türk olduk dediler. Şimdi bu akımın karşılığında sen kalkacaksın, bu mozaiği dağıtmaya çalışıyorsun. Açılım nedir? Bunun dağılmasıdır. Bu birliğin yok olmasıdır.
Çözüm süreci için diyorsunuz bunu.
Tabii tabii tabii. Yani bu kültürün, bu medeniyetin, bu mananın yok olmasıdır. Ne demek istiyorsun sen yani? Bu millet dağılsın, yok olsun, tarihten silinse mi?
Peki binlerce kişi hayatını kaybetti. Terör var. Nasıl son bulacak bu?
Doğrudur.
Hangi yöntemle sonlandırılacak?
Doğrudur. Bu devletin, devletin yapının günahı değil. Bu siyasilerin günahıdır. Siyasiler ecnebi ülkelerden aldığı talimatla milleti idare etti ve millet birbirine değil, teröristler milleti birbirine soktu. Bu terörizmi doğuran bu siyasilerdir. Bizim idaremiz dönemimizde dağdaki insan aşağıya inecek. Niye? Cebi para görecek. Annesi para alacak, babası, karısı, kardeşi. İşte biz bunun için diyoruz bu açılım süresi yanlış.
Yani ekonomik kalkınma bunun için yeterli olur mu diyorsunuz?
Tabii ekonomiyle birlikte kültür çalışması olacak.
Çözülmesi için.
Bir tarih derinliği var bu işin.
Hı hı.
Ee, Kürtler aslında bizim kardeşimizdir. Türktürler bunlar. Araştırın bakın, ben araştırdım. Yani Kürtler de Türktür. Sen şimdi e, özü bir olan bu insanları birbirinden ayırıyorsun. Kimin adına iş görüyorsun? Kürtler bize düşman değil ki. Kürtler hatırlarsanız Apo'ya çocuk katili diyorlardı. Onu meşru hale getiren bu iktidardır. Dolayısıyla iktidarın yaptığı çok yanlış. Açılım süreciyle hı hı. güya hak vermek adı altında imtiyazlar tanıyacak, toplumun bölünmesini, dağılmasını vücuda getirecek. E şimdi Kürt arkadaşlarımız imtiyaz sahibi oldu. Laz istemez mi? Çerkez istemez mi? Boşnak istemez mi? Arap istemez mi? Türkiye'de her türlü insan var. İşte bunun önüne biz sistemimizle geçiyoruz. Karn doyacak, cebi para görecek, zengin olacak, Allah hocadan razı olsun diyecek. Niye ayrılsın, niye gitsin? Yani kim ona beş kuruş para verecek? Bugün Demirtaş ne verecek Kürt arkadaşlarıma? Bir şey verme hali yok ki. Çıkıp gülüyorlar. Bu gülmekle olacak iş değil.